Bölünme geçiren bir hücreye ait aşağıdaki evre ile ilgili olarak bir, iki, üç, dört yargılarından hangileri söylenebilir şeklinde sorulmuş. Evet, hücremize baktığımız zaman eşlenmiş olan D N A'lar karşılıklı bir şekilde birbirinden ayrıldığı görülmektedir. Yani e, homolog kromozomların ayrıldığı buradan görülüyor. Dolayısıyla bu olay bir mayoz bölünmedir. Ve mayoz bölünmenin e, mayoz birde yani anafaz bir safhasında gerçekleşen bir durumdur. Ve bu hücrenin kromozom sayısını e, tespit edersek e, bir takım kromozom burası, ikinci takım kromozom burası, yani iki N eşittir bir, iki, üç, dört şeklinde sayıyoruz. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin e, anafaz bir evresi burada görülmektedir. Buna göre birincisi dört kromozom bir hücredir. Evet, belirttiğimiz gibi doğru. İkincisi mayoz bölünmenin anafaz bir evresindedir. Evet, bu da doğru. Homolog kromozomlar ayrılmaktadır. Evet, burada homolog kromozomlar ayrılması görülüyor. Evet, bu da doğru. Kardeş kromatitler ayrılması. Kardeş kromatitler şunlar olduğu için kardeşler değil homolog kromozomlar ayrılır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Hangileri söylenebilir dediği için bir, iki, üç söylendiği için cevabımız E şıkkı olur. Aşağıda verilen homolog kromozomlardan hangisinde mayoz bölünme sırasında crossing over gerçekleşmiştir şeklinde soru. Crossing over gen parça değişimidir ama kardeş olmayan kromatitler arasında. Evet, bunlar kardeştir fakat bunlar kardeş değildir. Dolayısıyla e, bu arada gerçekleşen e, gen parça değişimi bize crossing over verir. Evet, bakıyoruz. Küçük k, küçük k, evet bir değişim olmamış. Burada ise büyük K, büyük K. Burada ise yine büyük L, büyük L. Evet, burada da değişim olsa bile anlaşılmaz. Dolayısıyla bunu eliyoruz. B, evet, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. Evet, yine burada da anlaşılmaz. Burada ise küçük L, burada küçük L olmasını beklerken o karşıya geçmiş. Evet, burada ise büyük L olmasını beklerken bu da buraya geçmiş. Demek ki burada bir parça değişimi gerçekleşmiş. Yani crossing over olmuş, cevabımız B şıkkı diyoruz. Ama diğer şıklarımızı da ihtiyaten kontrol edelim. Evet, büyük K, büyük K aynen kalmış. Küçük K, küçük K kalmış. Burada büyük L, burada büyük L ama küçük L bir değişim olmuş mu? Hayır. Burada da küçük L, küçük L. Demek ki burada bir mutasyondan bahsedebiliriz. Dolayısıyla crossing over değildir. Evet, D büyük K, büyük K değişim zaten olmaz. Burada da büyük K, büyük K. Burada da bu durum görülmez. Evet, büyük K, küçük K, küçük K'yı görüyoruz. Büyük K, büyük K bir değişim olmamış. Evet, burada da zaten hepsi küçük K, küçük L olduğu için e, bu durum burada olsa bile fark edilmez. Dolayısıyla bu da olmaz. Bizden crossing over gerçekleştiği e, şık istendiği için evet, crossing over burada gerçekleşmiştir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur.
Aynı kromozom sayısına sahip K ve L hücrelerinde gerçekleşen bölünmeler yukarıdaki gibidir. Bu bölünmelerden sonra oluşan hücreler ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, aynı kromozom sayısına sahipse mayoz bölünme burada görüyoruz. Dolayısıyla başlangıç hücrelerimizi diploid yapsak iyi olur. iki N olsun e, ve bu da iki N diploid e, kromozom sayısına sahip olsunlar. Mitoz bölünmeyle iki hücre oluşur. Dolayısıyla iki tane, evet, bu şekilde e, hücre oluşur. Mayozda her bir hücreden e, dört hücre oluşur ve bunlar da haploidtir. dört hücre diyelim buraya. Bu da haploid dört hücre ve mitozda bir hücreden iki hücre oluşur. Dolayısıyla dört hücreden de sekiz tane haploid hücre oluşur. Burada da aynı şekilde sekiz tane haploid hücre oluşur. Toplamda da on altı tane haploid hücre oluşur. Evet, L hücresi ise iki N kromozomluydu. Mitozla beraber iki tane iki N kromozomlu hücre oluşur. Ve yine mitozla beraber bir hücreden iki oluştuğu için buraya iki tane iki N kromozomlu hücre oluşur. Şuraya iki yapalım. Evet, burada da yine iki N kromozomlu iki tane hücre oluşur. Yine mitoz sonucu iki N kromozomlu iki hücreden dört hücre oluşur. Evet, iki N kromozomlu hücremiz yine iki hücreden dört hücre oluşur. Toplamda sekiz tane iki N kromozomlu hücre oluşur. Buna göre birincisi K hücresinde gerçekleşen bölünmeler sonucu kalıtsal çeşitlilik oluşur diyor. Evet, mayoz bölünmeyi burada görüyoruz. Dolayısıyla K hücresinde kalıtsal çeşitlilik oluşur. Doğru bir ifade. İkincisi K ve L'deki bölünmeler sonucu oluşan toplam hücre sayısı eşittir. Hayır, on altıya sekiz eşit değildir. Eliyoruz. Üçüncüsü K ve L'de bölünmeler sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısı aynıdır. K ve L'de bölünmeler sonucu on altı kromozom, şey, N kromozomlu. Burada ise iki N kromozomlu. Dolayısıyla aynıdır ifadesi de yanlış olur. Hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir doğru olduğundan cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Mayoz bölünme ve eşeyli üreme ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir şeklinde sorulmuştur. Yani bizden istenen bilgi yanlış olan bilgidir. Evet, buna göre A şıkkında iki N kromozomlu eşe ana hücreleri mayoz bölünme ile N kromozomlu gametleri oluşturur. Evet, mayoz bölünmede bu olay gerçekleşir. B. Mayoz bölünme ve döllenme türe ait kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Mayozda kromozom sayısı yere iner, döllenme ile tekrar aynı sayıya ulaşır. C şıkkında mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlenme sadece crossing over ile sağlanır. Sadece crossing over ile sağlanır bir ifadesi yanlıştır. Çünkü e, mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliği sağlayan olay homolog kromozomların evet, e, kromozomların rastgele ayrılmasıdır.
Ve olursa da crossing over'la gerçekleşir. Burada ise sadece crossing over'la gerçekleşir dediği için bu ifade yanlıştır. Bizden de yanlış istendiği için cevabımız C şıkkı olur. D ve E şıklarımızı değerlendirirsek eşey ana hücrelerin oluşumu ve çoğalması mitozla sağlanır. Evet, üreme hücrelerinin oluşumu mayozla sağlanır. Eşey ana hücrelerin oluşumu ise mitozla sağlanır. Doğru bir ifade. E şıkkında dişi ve erkek gametlerin döllenmesi sonucu oluşan zigot gelişerek e, embriyoyu oluşturur. Evet, bu ifade doğrudur. Hangisi doğru değildir diye sorulduğu için cevabımız C şıkkı olur. Biyoloji dersinde Bahar öğretmenin öğrencilerine eşeyli üreme ve eşeysiz üremenin farklarını ve ortak yönlerini anlatmış ve aşağıdaki soruyu yöneltmiştir. Eşeyli ve eşeysiz üreme için bir iki üç dört olaylarından hangileri ortaktır şeklinde sorulmuş. Evet, sırasıyla değerlendirirsek, e, öncelikle eşeyli üremenin temelinde mayoz bölünme vardır. Evet, mayoz bölünme artı döllenme vardır. Eşeysiz üremenin temelinde ise mitoz bölünme vardır. Evet, dolayısıyla buna göre de e, olayları değerlendirelim. Birincisi D N A'nın eşlenmesi mitozda ve mayozda ortaktır. Dolayısıyla daire içerisine alıyoruz. İkincisi oluşan oğul döllerde kalıtsal farklılığın görülmesi eşeyli üremede bu durum görülür. Dolayısıyla çünkü mayoz ve döllenme olduğu için e, evet bu ifade ortak değildir. Mitozda olmaz. Homolog kromozomlar arasında parça değişimi yine mayozda görülür. Dolayısıyla eşeyli üremede görülür. Bunu da eliyoruz. Döllenme ile kalıtım maddesinin iki katına çıkması, evet eşeyli üremede döllenme ile kalıtım maddesi iki katına çıkması görülür. Fakat e, eşeysiz üremede bu durum görülmez. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Olayların hangileri ortaktır diye sorulduğu için bir ortaktır. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. D N A miktarı yukarıdaki bir grafikteki de, gibi değişen bir e, hücrede bu olaya bağlı olarak grafiklerde görülen durumlardan hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuş. Evet, bakalım, e, sıfır bir zaman aralığında D N A miktarı değişmemiş. E, birden sonra D N A miktarı iki katına çıkmış. Yani D N A eşlenmiş. Yani bir D N A'dan iki tane D N A oluşmuş diyebiliriz. Evet, buna göre serbest deoksiriboz miktarı, evet yeni D N A oluşacağı için ortamdaki deoksiriboz kullanıldığı için başlangıçta değişmese de daha sonra miktarı azalacaktır. Dolayısıyla çizilebilir bir grafiktir. Evet, zayıf hidrojen bağ sayısı yeni oluşan D N A'da olduğundan dolayı e, bazlar arasında zayıf hidrojen bağı da kurulur ve ilk başlangıçta değişmez, daha sonra arttı, buradan görülür. Dolayısıyla bu da doğrudur. Hücredeki A T P miktarı D N A işlenirken A T P harcandığı için azalması gerekirken burada e, sabit gösterilmiş. Dolayısıyla bu olmaz. Evet, hangileri gerçekleşir dediği için bir, iki gerçekleştiği için cevabımız C şıkkı olur.
Yukarıdaki olaylar mayoz bölünmenin X mayoz bir, Y mayoz iki evrelerinde gerçekleşmelerine göre eşleştirilirse aşağıdakilerden hangisi yanlış olur şeklinde sorumuz. Evet, buna göre birincisi kardeş kromatit ayrılması mayoz evet, ikide gerçekleşir. Dolayısıyla mayoz ikide Y'dir. Evet, kromozom sayısının yarıya düşmesi mayoz birde olur ve dolayısıyla bu da X'tir. Homolog kromozomların ekvator düzleminde karşılıklı sıralanması, bu da mayoz birde olur. Evet, bu da X olur. Crossing over'ın gerçekleşmesi, bu da mayoz birde olur. Ve bu da X'tir. Tetrasinapsis oluşması yine mayoz birde gerçekleşir. Bu da X'tir diyoruz. Buna göre şıklarımızı değerlendirirsek bir Y olacak. Evet, doğru. iki X, üç X, evet dört X olacak. beş de X olması lazım. Fakat Y verilmiş. Dolayısıyla yanlış olan ifade budur. Cevabımız E şıkkı olur. Yukarıdaki bir hücredeki mayoz bölünme şematize edilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, mayoz bölünmeyi burada mayoz bir ve mayoz ikiyi görüyoruz. Ee, bu iki N eşittir kırk altı kromozomlu bir hücre. Mayoz bir ile beraber N eşittir yirmi üç, N eşittir yirmi üç şeklinde olur. Ve e, K ve L N eşittir yirmi üç, M, N, O, P de mayoz ikide aynen kalır. O da yirmi üçtür ve yine onlar da yirmi üç şeklinde kalır. Evet, buna göre e, bakalım yirmi üç kromozomlu bir hücrenin otozom ve gonozomları ise yirmi iki otozom ve bir tane gonozom bulunur. Evet, bu da aynı şekilde gerçekleşir. Buna göre birincisi K, L, M, N, O ve P yirmi iki otozom bir gonozom. K, L, M, N, O, P evet haploiddir ve yirmi iki otozom bir gonozomdan oluşur. Doğru bir ifade. İkincisi K, L, M, N, O ve P yirmi üç kromozom bulundurur. Evet, burada da belirttiğimiz gibi haploiddir ve yirmi üç kromozom. L, O ve P gonozom olarak kesinlikle Y bulundurur. Evet, L, O, P kesinlikle de şeklinde belirtmiş. Evet, D N A eşlendiği zaman burada e, şu şekilde gerçekleşir. İnterfazda seksen sekiz artı X, X, Y, Y şeklinde olur. Evet, bunlar homolog kromozomlar mayoz birde ayrılır. Evet, bu rastgele gerçekleştiği için L'ye Y'ye değil de buraya gitmiş olabilir. Ve buraya da X, X gittiyse dolayısıyla buradaki gonozomlar X, X olur. Evet, kesinlikle dediği için bu ifade kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olarak işaretliyoruz. İfadelerin hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir iki doğru olduğuna cevabımız D şıkkı olur.